Lan dur lan dur. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Abi arkamdan birileri dokunacak, bilgin olsun.
Kanka buradan buraya çıkmıyor ya.
Dokun dokun.
Ali
Zaten dokunursa gittik abi.
Bak bak.
Dokunacak abi.
<laughs> Bekir abi. Bekir abi. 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 <laughs> Abi bunu var ya hemşire hemşire yapmaz ha.
Yanıma gel. Araba çalışıyor bu arada. Çalışmıyor bu arada Mehmet, ona göre.
Ne
Arabayı yan çevirme, takla attırma, düz indirmeye çalış. Düz indirme yavaş yavaş.
frenleri çalışmıyor mu abi arabanın?
Yok yok, hiçbir şey çalışmıyor. <laughs> Allah verdim.
Yap yapma ya. Hadi o zaman.
Abi yeni hadi gel.
Ben buraya geldim. İn aşağıya lan, in aşağıya. Süre var yine. Süre var, süre var. Yetiştim, yetiştim. Vur, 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 vur. Atla. Zıpla.
Abi biri inince bir de sıkıntı yaşar.
Tamam.
Birinin yanına inmeye çalış.
Lan paraşütü kesti arkadaşlar. Paraşütü kesti.
Aynen. Mehmet abi şu an inebilirsin, yoksa inemezsin.
Şerefsiz ya. Abi nasıl
Yavaşla sağ sol yaparak Bekir abi bir taklalar moduna girdi.
Kapatayım mı abi?
Kanka dur.
Beyler görüşürüz.
Kapat.
Lan oğlum kendi pistinden uçsana. Tamam geliyor yine.
Nasıl geldi o hakikaten?
O ne lan?
La la la.
Mustafa paraşütü niye buradan uçuyor?
Zıplamaymış lan, E'ye bastım, ne işe yarıyormuş ne?
Şu saniyede o sarı alana giremezsen patlıyorsun otomatik. Paraşütü aç.
Aç lan paraşütünü aç. Ha.
Açmayacaktım lan. Ne yapıyor lan?
Hayda. Çakılacağız mı lan?
Çok kenara çıkma. Kim o? Çok kenara çıkması patlıyor. Çok kenara çıkınca. Ben geçen öyle patladım.
Hadi ya. Ben
Oğlum insene aşağıya, daha ne indireceğiz? Kanka ters düşersin.
Gene takla açtı.
Oğlum,
Hay senin.
Bire çarpacağım.
oğlum bir puanla ben gözümden niye durduruyor böyle?
Çok iyi. Çok iyi.
Ben gitmek istiyorum.
Ali abi.
Burası şey gibi düşün kanka. Kış rampası gibi düşün.
Ha, tutuyor.
Abi o 5'e sen git. Bekir abi ikimize düşürür yoksa. Ben şuradan 4'ü alayım.
Biri de orada oturmuş.
Beyler. Bakın gördünüz mü? Hop.
Abi, abi biraz
Çıkamıyor.
Lan dur lan dur. <laughs> Nereye gidiyorsun?
abi arkamdan birileri dokunacak, bilgin olsun.
Kanka buradan buraya çıkamıyor ya.
Ali lan
Dokun dokun.
Geliyorum.
Zaten dokunursa gittik abi.
Bak bak.
dokunacak abi.
<laughs> Bekir abi. Bekir abi. Abi.
Yallah.
Abi.
Yallah.
<laughs> Abi bunu var ya hemşire hemşire yapmaz ha.
Yanıma gel.
Kanka Ali Bey de şey. Kumanda.
Oğlum bu Emre niye pis uçuyor?
Lan
Paraşüt yok lan öyle abi.
<laughs> Emre 5'e otururlarsa ben ittireceğim ha.
Tamam.
Emre götünü sikeyim bu arada ya.
Ne oğlum?
Adam base'den beni düşürmeye geldi ya. Bak geç önüme. Çıkarım belanı ha. Diablo.
Kanka yavaşla bence. Gelecekler.
Uf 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 uf. Çok güzel. İşte bu.
Oğlum bu neydi?
5'e gidiyorum.
Ha 5 pardon.
<laughs>
Neredesiniz beyler? Hadi. <laughs> Hadi Bekir abi gel gel.
Kaldı orada.
Gel abi gel. <laughs> Gel gel Bekir abi. Ali Rıza dikkat.
Ne sen git ne ben gel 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 gel.
Ne yaptınız lan?
Nereye gidiyorsun? Gel.
<laughs> Yok ya. Aa durdu lan. Al.
Mustafa abi. Bekle bekle.
Mustafa.
<laughs>
Oğlum o değil, ben niye durdum lan? Allah canını almasın.
26 oldu.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. O kadar yavaş nasıl geliyorsun Emre?
Emre sabote ettim bunlara bak. İkisi de kaldı orada.
Bu nasıl ya?
Abi
Hızlandırıyorum abi. Aa pardon.
Önce bir.
Hızlandıramadım. Biri varmış.
hakikaten sabote etti de bu araba ilerlemiyor mu ya? Allah canını almasın. Emre şöyle arkadan bir destek at ya.
Ne oldu lan? Yanımda 26.
Mustafa hayvan gibi gidiyordu ama amına koyayım.
<laughs> Mustafa direkt bodoslama gidiyorlar.
O kadar hızlı durulamayacağımı bilmiyordum abi. İlk defa 5'i deneyeyim dedim.
Adam
Mustafa
adam 20'a gitti ula 20'a la. Abi restart yapın ya. Bekir abi bize gene fake attı. Hadi bakalım gene. Meselayı yedirtti yani ha.
nasıl aklıma geldi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum amına koyayım. Gördün mü?
Ya Ali Rıza var ya, Ali Rıza beni bekliyordu demin ki.
<laughs>
Tam sağ sol yapsa dururdu orada. Aynen aynen. Yapsa dururdu.
Abi o balına mı oldu yoksa taktik miydi?
Ya aslında Ali Rıza'ya çarpıp durdurmak amacım da sen niye durdun onu anlamadım.
Onu ben de anlamadım ya. Ben Emre'yi bekliyordum aslında. Şimdi ben 5'te durunca Emre ittirecekti.
Abi çok yan. Bu arada bir şey diyeyim mi? Lan Emre gel lan.
Kanka dur gitme bence. Sen gitti. Ben niye bekliyorum? O ibne.
Ali Rıza Emre'yi bekle. Emre'yi bekle. Gel lan buraya.
Aynen öyle.
Gel buraya gel. Hadi gel. Emre.
Gelmiyor. Mustafa sen Emre'ye dön. Biz puan tutarız.
2 1 ah be havalandı lan Emre.
Ha, şu büyütüyor ama pistten çıkman lazım.
Aynen öyle.
<laughs>
Biri patladı sanki.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Çıkmak mı?
He?
Bir saniye.
Hiçbir şey söyleme kardeşim.
Platform,
Ona çıktı lan.
Hiçbir şey söyleme.
bir saniye.
Rezilsin.
Platformun üzerinde değildim. Havalandım. E'ye bastım, paraşüt açtım. İlla ileri.
Kanka sarı sarı alan var bak. Orada olman gerekiyor.
Ha, anladım. Amına koyayım. <laughs> Geçmiş olsun.
Rezilsin Mustafa, hiçbir şey söyleme.
Eyvallah.
Takla atıyor biri.
Ne olur düz durma.
Lan ne oldu?
Dur, yan durma, yan.
Lan çarptı lan lan.
Hayda.
Kapıyı
Ali Rıza ittir.
Lan Fatih. Senin ne yaptığını öğrendim.
Ali Rıza bu önden vur önden.
Ben de öyle geleceğim.
Abi bak, sana vuramam.
Ali Rıza
Sana vurursam durarım.
Durma,
yapma lan.
Durar mısın?
durma, vurma, vurma.
Adam durarım dedi ya lan.
Aa, Bekir abi orada kalmış.
Ben de burada kaldım ya, iyi mi?
Kanka arkaya bak bakayım. Emre orospusu nerede?
Emre 5'e otura, bırak o gitsin önce.
Hı.
Sonra hızlan, ona bir tane koy.
<laughs>
Kanka şu anda çok yavaş geliyor.
Bilmiyorum.
Ya sikerim onu. O kadar yavaş gelmesin.
Kanka bir şey diyeyim mi? 5'in hemen önünde dur. 5'te durma. Dibinde dur. Dokun sen 5'e gir o giremez.
Geçelim ama.
<laughs> Ali Rıza da orada durdu. Hayırlı işler.
Ya. Ha durmamış. Git hadi.
Nerede? Bu tarafta.
Kanka yan durmamaya çalış. Gidişe bak ya.
Şu.
Kanka 5'in önünde sadece yan durabilirim.
Tamam dur. O almasına engel ol o zaman.
Böyle durabildim.
Ona yol.
Sen ne kadar?
Solun.
Emre bırak, bırak hızlansın.
Solun.
Bırak
Ömer'in
Solun.
Şuraya girecek ya.
hızlan.
Kanka 5'i alıyorsun değil mi puan? Alamıyorsun.
Alamıyorum.
Yandan girecek ki o.
Hızlan, hızlan, hızlan. Bir tane vur ona, o çıksın oradan.
Arkadan vur lan.
<laughs> Ali Rıza el freni mel freni ne varsa çek. Vay be. Oğlan girdi ha.
İbne.
Dur ya ben o işi bileydim vallahi hallederdim ya.
Ya bırakacağım Mustafa da bu işleri ya.
Söyleme Mustafa diğerlerine. Sırrımız. Kanka daha önce oynadım dedi ya, biz en çok bu bölüm oynamışız bu arada. <laughs> Allah! Lan! <laughs>
Oldu lan onlara.
Hiç beklemiyordum lan. Lan oğlum. Ya oğlum ikimiz de gittik ya.
Gençler
Öldüler.
Hiç beklemiyordum lan.
Tamam.
<laughs> Deli ya. Çılgın adam.
İkisi de öldüler.
<laughs> İyi.
biliyorsun. Bunu hesapladım.
O nerede oğlum?
Özellikle bunu hesapladım.
Karşı yükseldi lan abi.
Gençler Emre yok.
Bak.
Hadi rahat rahat oynayın.
<laughs>
Sal gitsin kanka.
Allah.
<laughs>
Ya,
Abi Bekir abi de ters döndü.
<laughs>
İkiniz de 5'e, yavaşça 5'e girin, yavaşça 5'e.
Fark etmez kardeş, biz geridesin.
Biriniz düşeceksiniz gibime geliyor işte.
Anarya da gidelim.
yok.
O biriniz 4'e geçebilir ya.
Lan lan dur lan dur
20'ye gidiyor.
Hayır tamam.
lan dur. Allah canını alsın ya.
Aha.
Abi bu kadar olur ya.
Aha.
Ali Rıza Bekir abi geliyor bu arada bak. Bekir abi de geliyor.
Oo Bekir abi ne yaptı?
<laughs> Ulan bu kadar olur ya.
İki tane nasıl geliyor ya?
Geliyorum.
Ya nasıl kurtuldu lan o?
Bekir abi geliyor, Ali Rıza geçmiş olsun. Kanka puan alacağın şekilde en başta dur.
Oğlum ters değil mi? Oğlum öyle duramazsın işte.
Tamam.
Kolay bir şey değil o.
Abi hayvan gibi şey yapıyor araba ya.
Ali Rıza geçmiş olsun.
<laughs>
Aa.
Ali Rıza geçmiş olsun. Ali Rıza geçmiş olsun.
<laughs>
Oğlum ya Bekir abi çok sende ama haksızlık.
Aynı
Haksızlıkla.
Ya bir şey... <laughs> Ya ben Emre'yi eliyorum. Alsanız hadi ya.
Oğlum benim oynadığımı Emre gördü.
Hadi gel Emre.
Ne şekilde geldiğimi Emre gördü Emre.
Hadi gel Emre. Hadi gel. Hadi. <laughs>
Beyler hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum.
Benim buraya ne şekilde geldiğimi Emre gördü. Baba baba baba. Mustafa'ya dikkat edin.
Gençler Emre'nin taktiğini çözdüm ben. Geleceğim şimdi. Ben yapamam ama onu biliyor musun Emre?
Çok havada değil misin ya?
Kapat karıştı bir de aç.
Evet. Emre ben dörde oturuyorum. Bak. <laughs>
5'e gençler 5'e Emre senin götünü sikeyim.
Ya
<laughs>
Aa, hadi bakalım Emre.
oturamadım. Geri.
Hadi bakalım. Arkandayım.
Güzel ya. Güzel ne olur.
Emre. Emre ne yapıyor?
Ali Rıza yanıma gel.
Sen de onun yanında dur. Kanka çok çevirmen düşersin.
Nasıl ya? Bir siktir git. Ben duruyordum amına koyayım.
Bak ikisi
Sol yap, sol yap, sağ yap. Hah.
10 puan aldı bak.
Kanka abi.
İkisi 10 puan. Bir tanesine vur gitsin ben.
Aa bu ne lan? İkisi de şey yapmış.
Biri gelir hayvan gibi vurursa.
<laughs> Kanka.
Ali Rıza.
Emre birisi gelirse ben
Ali Rıza.
Efendim.
arkasından Emre'ye geleceğim.
Abim sağ yap.
Merak
Sağ yap. Ha böyle bekle.
etmeyin. Bekleyin ben de geliyorum. Bekleyin. Emre senin
Eğer var ya ortadan ikimize vurursa kafa kafaya çarpar gitmeyiz, düşmeyiz yani.
Sen Ali Rıza'yı, Mustafa sen Emre iptal et lan.
Ay senin. <laughs> Olmadı abi, yine plan patladı.
Oğlum Emre'nin Ha oradan girmiş.
Hadi be.
Plan patladı.
Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum?
Hayır. Plan patladı o değil de. <laughs> Hızlı geldi abi adam ya.
Emre benim arkamdaydı, bana çarpmasa.
Mustafa uçtu ya. Lan nasıl gidiyor ben bu?
Genel puan olarak bunlar daha iyi.
O motorlar daha çok parlakmış benden.
Aynen.
İyi doldurdum ya.
Aynen.
10'a 10 nasıl kaybettik biz bu oyunu?
İlk maçı biz aldık.
Vallahi onu ben de anlamadım.
Kaytan bıyıkların güzelmiş abi.
<laughs> Aynen. Yalnızca ölüler görür.
Valla.
As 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 yazıyor lan biri.
Ben yazdım ben. O küfürü her zaman görmekten bıktım da.
<laughs> Aynen doğru diyorsun. İyi, iyi yaptın abi, eyvallah.
Hala geliyor.
Bu nasıl bir şey? Havada kapışıyoruz herhalde.
Ne yapıyoruz lan?
Yok yok abi, bak aşağıda indiğimiz yer var.
Neyse ben de alıyorum beyler. Açılışı yaptım.
Arkandayım abi.
Ortadan mı gireceğiz?
Aynen öyle.
Abi bu çok zor. Buna nasıl ineceğiz ya?
Hızlan hadi gidelim.
Lan lan oğlum çok hızlı lan bu. Allah Mustafa ne yaptı lan?
İnemedim, inemedim, inemedim.
Mustafa. <laughs>
Kaldır kaldır kaldır.
Abi Mustafa bizim paraşütü parçaladı.
Ben.
Ya ben bir şey yapmadım.
Ben ortayı görmüyordum. Senin olduğunu görmedim.
Gençler herkes mi düştü?
Lan ben de aşağı düştüm lan.
Bir puanı ben aldım sadece.
Lan.
Görmedim lan.
Kanka orayı komple kare sandım orayı.
Aynen.
Bu arada Ali Rıza'yla siz çarpıştınız.
Ortada var.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben ortaya giremezsin diye şey yaptım. 3'e 2'ye 1'e gir dedim.
Yok lan ben görmedim ki onu. Kare kim sandım?
Ben de ilk defa geldim.
Abi çok zor ya bu kadar.
Ben yaptım abi.
Kimin paraşütünü kopardım lan?
Ya ben 4'e oturuyordum, yanlışlıkla 1'de kaldı ya.
Kimse kimse değil de.
Aç aç.
Kanka sağa git biraz.
Ali Rıza bir daha aç lan.
Lan yüksel lan yüksel lan.
Ana! Güzel ya Ali Rıza arkandayım.
Az.
Abi ne yaptın?
Ya.
Az.
Abi ne yaptın?
Perdo vites oldu ya.
Gençler abi.
<laughs>
Emre sen puan al bari ben.
<laughs>
5 ne olacak mı?
Bekir abi de çek.
Batı geliyor. Kanka şu arayı boş görmedim.
Hadi. Hadi düş. Ya düş ama ya. Oradan düşer o ya. Düşer o ya.
Ya.
Aha.
Lan ne çarptı adam ya.
1-1.